Evet, nihayet Castel Sant' Angelo. Papa'nın burcuna, hisarına geldik. Her taraf turist kaynıyor ne yazık ki. Olacak gibi değil. Yani ne var bu kadar anlamıyorum arkadaşlar. Bırakın da işimizi yapalım. Hanım neredesin? Neyse. Buranın adı Angelo deyince zaten genelde Michelangelo, Archangel, Michael, Mihail gelmeli. İsmi şuradan geliyor. beş yüz doksan yılındaki bir vebada işte Michael yukarıdan bakın zaten şeyinde görüyorsunuz bronz heykelini. Kılıcını tutmuş ve vebayı bitirmiş. Yersen kirşen. Ee, ismi buradan geliyor. Burası aslında İmparator Hadrian'ın ikinci yüzyılda kendisi ve ailesi için yaptığı bir mozoleum. Bu silindir şekli yuvarlak şeyin üstünde quadriga dediğimiz dörtlü. Aa bakın Lucius Vorenus ve şey direkt o şeye salve. <laughs> Orada quadriga dört tane at olacaktı. Tabii onun yerine artık başka bir şey var. Bu beşinci yüzyılda dört yüz onda Alaric, Saint Augustine City of God'ını okuyanlar, Bilkent öğrencileri bunu hatırlayacaktır. Şimdi Roma yağmalandığında Alaric tarafından buradaki imparatorlara ait küller de kaybolmuş. Daha sonra beşinci yüzyılda Roma'nın etrafına artık duvarlar örüldüğü zaman, yani surla çevrildiği zaman, çünkü artık Roma tehdit altındaydı direkt beşinci yüzyılda barbarlar yüzünden. İşte tam da o sırada burası sura çevrilecek. Surun bir parçası haline getirilecek. Yani defansın bir parçası haline getirecek. Daha sonra Orta Çağ'da tekrardan burası papalık döneminde papaların bir hisara dönüştürdüğü yer hale gelecek. Çünkü Vatikan tamam Roma'da şey var ama yani sarayın içinde bir iç hisar diye bir şey var. Bu pek bilinmez. Dışarıda sur olsa bile bir de içeride bir hisar. Yedi Kule olabilir bu ya da işte ne bileyim başka yerlere gittiğinizde bir iç hisar vardı. Mesela bazen şehir düşer, iç hisar düşmez. iki bin beş yüz yirmi yedide Charlemagn'in, Carlos Quinto'nun, beşinci Karl'ın Roma'ya askerlerini yolladı ve bu askerler protestan olduğu için Roma'yı yağmaladığı dönemde Papa buraya kaçacak. Bir Medici papasıydı. Buraya kaçacak, burada şey alacak. Burası hapishane olarak da kullanılıyor. Benvenuto Cellini, Cem Sultan ve Giordano Bruno burada kaldı. Yukarıda da görüyorsunuz. Şimdi içeri gireceğiz. Çok enteresan bir kale yapımı şekli olarak. Yıllarca çok önemli olaylara tanıklık etmiş bir yer. Şimdi içeri girelim. Biraz da içeride ama
Bunlar içeride yaşadıkları yerler diye düşünüyorum.
Nessun idea yani. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Herhalde öyledir ama belki bunlar daha sonradan da yapılmış olabilir. Bilemem yani onları. Bu kalenin tarihiyle ilgili bir şey bilmiyorum. Normalde bunu iyi anlatan kaleler var. Edinburgh'daki kale onlu kalelerden biri. Ama bu yöreyle ilgili şey bilmiyorum. Şöylece bir az çok geçilen yerleri görsünler diye çekeceğim. Ama onun dışında açıkçası bilgim yok. Zindanları var. Bir de şeye bağlandığı bir nokta var. San Pietro'ya bağlandığı.
Hmm.
Ee, Passo di...
Nereden bağlanıyor?
Hatırlamıyorum ama şimdi bakacağız, görürüz. Yani şey sur gibi üstten. Şey Vasari koridor gibi bir şey var ama koridor şeklinde değil. Normal sur gibi. Ama hatırlamıyorum yani. Passetto di.
Bayağı duvarın içini falan kullanıyorlar bak.
E tabi.
Duvar, yani duvar kalın ya.
Şeyde bu bu şeyde de vardı işte. Edinburgh Kalesi'ne giderlerse orada görecekler. Birçok kalede de vardır. <clears throat> Buradan şey çıkarıyorlar. Yani burada bir şehir var sonuçta onun içinde gene ufak da olsa. Sonuçta burada bir rejimon oluyor, yani bir birlik oluyor. O birliğin falan yaşamını burada sürdürmesi lazım. Ama yani burası askeri bir yapı sonuçta. Şey gibi değil. Yani buradan yukarıdan ilerleyeceğiz. İşte Hadrian'ın mozoleumunda giriyoruz. Tam şu karşımızda imparatorun büyük bir heykeli olacaktı. Burası Latrium'u, yani girişi. Buradan da uzun bir koridor var. Buna da Dromos diyorlar ve buradan şeye doğru gidiyorsunuz. Burada da şimdi papalık döneminde yapılmış Bir başka rampa görüyoruz. Bu rampanın özelliği, diyelim düşman şu taraftan geliyor. Yukarıdan top abi hemen bir trapdoor patlatıyorlar sana. Çatank diye düşüyor. Bunu Prince of Persia ve Diablo oynayanlar gayet iyi bileceklerdir. Ve hemen birçok yerden şu iki taraftan da sana silahla ateş ediyorlar. Mevzuyu anladın mı?
Hı hı, anladım.
Şu iki taraf ve şu. İşte burası şeylerin konulduğu yerlerden biri. O zaman burada bir şey varmış çok fazla mermerden.
Mermer.
Ama artık tabii onları sökmüşler. Burada da bir tane o zamandan tabii kalmayan Animula Vagula işte karanlıklar içindeki ruh, vücudun hem misafiri hem komitesi, arkadaşı. Şimdi öyle bir yere gidiyorsun ki orada ayvayı yedin. Dünyadaki eğlenceler sana yok. Tüh, rezil köpek yazıyor arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi burada. <laughs> Yani ölüyorsun diyor.
Şu delikler.
Evet, şu delik ne yapıyormuş onu anlamadım ben sana sana.
Deliklerle taşıtıyor işte, üzerindeki kaplama var ya, mermer.
Kaplamayı da öyle taşıtıyorsun değil mi? Hiç hayatımda kaplamadığım için biz normalde Sims'te koyuyoruz oluyor.
Yapıştıramayacağına göre mermer ağır bir malzeme.
Seçiyorsun.
Bu şekilde böyle deliklerle sabitlemen lazım.
Ha, belki de o Kolezyumda gördüğümüz deliklerin bir kısmı da o tip şeyler olabilir.
Onların da bir kısmı o.
Ama yapıyı mahvetmişsiniz. Madem mermeri çalacaksınız. Evet. Bu işte zaten Sala delle Urne, Urne Sepolcrali Romane. Yani Adrian'dan sonra iki yüz onlara kadar falan sürekli e, buraya konmuş. Sonra onu çalmışlar. Çalmışlar değil, mahvetmişler. Barbar, Alarik. Belki de alıp başka işi kullanmışlar. Bakmak lazım. Evet, kaymasın diye böyle şey yapmışlar.
Orijinal döşemeler kaymasın diye böyle tuğlaları çaprazlama döşemiş.
Procession müziğimizi lütfen. Dım dım dara dırım dırım dırım. Dara ya evde yok. <laughs> Of, ölüme öyle gidiyorsun değil mi? Evet, şimdi en yukarı çıkacağız arkadaşlar. Lungo Tevere'yi göreceğiz. Tiber boyunu göreceğiz. Bir şarkı daha söyle. Lele lele sakine niye gittin Tiber'e? <laughs> Gel beraber.
Yani neyse ki geldik.
Koşalım, kaçalım. Bak gidiyor makine demek istiyorum. Of. Bugün niye böyleyim? Evet işte Castel Sant'Angelo'nun Archangel Michele'si, Michelangelo'su. Bu Raffaello tarafından yapılıyor. Raffaello Montelupo. Bizim bildiğimiz Raffaello olamaz. Bu savaşta ölmüştü. Başka bir Raffaello. O apartmanlardan birini açmışlar. Arkada gördüğünüz şöminesi. Şöminenin üstünde eskudomuz. Arı mı bu? Bak Anavatan Partisi görüyor musun? Yani zaten Papa'nın hani böyle pek bir şey kalmamış. Yukarıda ne var? sekizinci Clement Pontifex Maximus yedi. Anno yedi. yedinci yılında yapılmış Pontifex Maximus'un. Ya da Pontifice Maximum olacak herhalde. Clement sekiz. Ne zaman ki? Leon. Neyse bakarız.
Buraya çeşitli egzibisyonlar. O bakın ilk tip tüfekler. Bir gün Toledo'da askeri müzeye gidersek orayı daha detaylı gösteririm. Burada böyle tek tek göstermek. Aa herif ateş silahları ilk bulunduğu zaman bu tüfekleri kullanıyor şimdi. Abi bu tüfekle ne yapacaksın? Dolayısıyla çok zor bir şey. Aslında el topu gibi. Yani elde top atıyorsun. Böyle o şeyli tüfekler, matchlocklar bilmem neler daha çıkmadan, daha misket dediğim, musket dediğim şeyler çıkmadan bunlar zaten daha işte ufak tipli toplar. Burası La Sala della Giustizia'ymış. Gene burası Hadrian Mausoleum'un üzerinden yapılmış bir şey. Mahkemelerin burada yapıldığı tahmin ediliyormuş ama tabii. Burada da gördüğünüz gibi gene el bombası tarzında atılan şeyler. Bunlar elde tutularak ateşli silahların ilk versiyonları. Fena değil bu anlamda ama Macaristan'da güzel örnekleri vardı. İstanbul'da da bulabilirsiniz bir şeyler ama en güzeli Toledo'da bence. Askeri müzelerin. Naval müze açısından da bence en güzeli Cenova. Ve de fena değil ama Cenova bir başka. Barcelona da fena değil. İşte üçüncü Poliş'te Farnese olan, bin beş yüz kırklar bin beş yüz ellilerde olan Alessandro Farnese falan filan, işte bunun yeğeni demiştik. Diğer Alessandro Farnese Condottiero olan da gene o ailedendi. Parma dükleriydi falan filan. Evet, Papa'nın apartmanları bu kadar. Burası Apollo odasıymış. Beşinci Nikolas tarafından yapılmış ama işte bu dönemde de papalar buraya demek ki yaşamaya gelmişler. Buradan bunu anlıyoruz. Fortress'tan şey, bütün şatolar böyle bir dönemden geçti. Şimdi şatolar eskiden çok Rönesans'tan önce, hatta on dördüncü yüzyıldan önce Fransa'da falan da şatolar böyle askeri yapılar, çok lüks yok. Ama bir noktadan sonra hem lüks artıyor, yani adam orada yaşamak da zorunda aynı zamanda, hem de şey azalıyor, şatolara ihtiyaç azalıyor. Çünkü top tüfek çıktığı için dolayısıyla şatolar bir anda bir nokta geliyor ki residence'a dönüşmeye başlıyorlar. Bunu İspanya'daki şeylerde falan da görürsün. Neredeydi o? Sevilla'daki Palacio Real'de de görebilirsin. Evet, bu maketi kalenin ve bize topların nasıl kullanımını çok gösteriyor. Muhtemelen Orta Çağ versiyonunda şu yoktu. Şu tabyalar, şu tabyalar top koymak için. Şu top koyuyorsun ve bu aralardan bak her açıyı görüyor. Gördün mü? iki yüz yetmiş derece neredeyse görüyor. Zaten arkaya atması, kendine atması demektir. Orta Çağ kalenin o sadece öyle uzandığı için direkt top ona geliyordu. Ve topu absorbe etmesi oldukça zordu. Ama zaten taş ya da böyle çok mancınıkla falan attıkları için çok bir şey yok. Toplar çıkınca daha büyük etki verince bunu da sekizgen yıldız şeklinde yapmaya başladılar ki topun direkt gelebileceği, etki edebileceği alan azalsın. Hemen onun ardından da bu tabyaları etkilediler. Dolayısıyla Tras İtalyan yazarlarsa altta da yazacağım, bir planı da şunun üstüne koyarım. Orada görecekler yıldız şeklinde ve tabyalarla, sekiz tane tabyayla. O tabyadan hem sana adam ateş edebiliyor hem de sen böyle direkt bir şey top atışı yapamıyorsun. Evet. Geleni absorbe, yani vurduğu yekpare alan azalmış oluyor. Ona göre de böyle bir teknik. Tabi burada Tras İtalyan yapılmış. Çok pahalı bir şey. O gereksiz zaten de. Birçok yerde eğer sınırda değilsen, ama şu tabyalar eklenmiş, bu daha ucuz çünkü. Adamlar müzecilik işini güzel yapmışlar. Şuradan mesela aslında burası bir kale yani. İçini gösterecek fazla bir şey de yok. Ama adam onu maketlerle süslemiş. Yani bizde hiç öyle bir şey yok yani. Bizde müzeler dımdızlak. Öyle biraz e, Göbeklitepe'de falan var ama müzecilik dönemi yani adam orayı... Çünkü buraya gelen adam ne yapacak abi? Tamam, taht taşları gördü gitti bir şekilde. Edinburgh Kalesi'ne tekrardan tavsiye ediyorum. İşte burada Tevere arkadaşlar. Şu taraf Vatikan, Trastevere, bizim ev falan. <laughs> İşte oradan ha demin toplarla geçtiğimiz yerlerde şöyle yerlerde şuradan geçtik herhalde bileti alıp. Oralara tabyalara top koyuyorsun. Bu bulunduğumuz yerlere tüfek koyabilirsin. Tüfek için, ateş etmek için korunaklı. Görüyor musun? Şöyle alacaksın. Bir ateş et bakayım. İsmail İç Savaşı'ndaymışsın gibi lan. Yavrum vücudunu şöyle yan falan verseydin öyle. Kap.
İşte vuruyorum.
Dur. Öyle mi ateş etti? Şöyle azıcık, azıcık arkadaşım, azıcık kan, vahşet, hunhar ol ya.
Kibarcık kibar. Elim gitmedi.
Elin gitmedi ne lan? Protestan Landsknechtler gelmiş, papamıza saldırıyor. Şuradan bir saldırmasınlar. Allah seni. Zeynep olsun derilerini bile yüzer, yemin ediyorum ki. Doğru kızı ben yetiştiriyorum. Evet. Böyle yani ortam. Tabii şuralarda, şu bulunan bölgelerde su falan dolduruluyordu herhalde. Hendek'te. Tam şimdi buradan çıkaramıyorum ama. Güzel. Bakın bu da bizim pontemiz. Böyle oradan kayıklarla. O zaman tabii bu böyle yükseltilmiş şeyler yok. Orası eskiler görüyorsun. Millet orada hemen suya uzanıyor. Bunlar on dokuzuncu yüzyılda yapılmıştır. Ve Viyana'daki falan da hep benziyor zaten o stil. Yukarıya doğru çıkartılmış istinat duvarıyla yan tarafa böyle bisiklet yolu falan yapıyorlar. Evet. Tepesine çıkarsanız da boydan boya görebiliyorsunuz Roma'yı. Ne yapacaksınız boydan boya. Bunu çok seviyorlar böyle. Kuşçu. Aç Google Maps'ten bak. Karşıda Vatikan. Ben tepelere çıkmaya karşıyım. Daha önceki videolarda söylemiştim. Ee, Pantheon. Şu yönde işte şey Risorgimento Müzesi. Şu yönde Risorgimento Müzesi'ni görüyorsunuz. Ondan önde Pantheon'u görüyorsun. Böyle geliyorsun. Vatikan. Öyle. Ve görüyor musun? Bak vebayı bitiriyor.
Evet.
Sağ ol Michelangelo.
Sana çok şey borç.
Ançüezli pizzalarında mutlu musun? Ha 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 ha. Roma'da hakikaten harika bir görüntü görmek istiyorsanız ilki bu arkadaşlar, görüyorsunuz çok güzel. İkincisi de bu. Ee, ya inanılmaz. <laughs> Aşkım benim. Evet, San Pietro'ya yaklaşıyoruz. Burası sanıldığı gibi katedral değil. Yani ana kilise bu değil. Katedral Archbishop'ın, bu örnekte Roma'nın Archbishop olarak Papa'nın oturduğu katedrasının bulunduğu yer oluyor ve San Giovanni Laterano. O Roma'da, Kolezyum'un biraz ötesinde. Orası da Vatikan'ın, yani onun toprağı. Burada buraya San Pietro denmesinin nedeni San Pietro havarilerden biri biliyorsunuz. Esas adı Simon. Aslında Kepa, işte oturduğu taştan dolayı Kepa deniyor Aramice. Oradan Pietro, Petrus, Pietro. Petrol kelimesi de oradan taş yağı demek. E, Butros Butros Gali'nin adı da Butros, Arapçası da Butrus. Burada idam ediliyor. Nero'nun sirkinin bulunduğu yer ve oradaki obeliski alıp şu ortaya dikiyorlar. Şu gördüğünüz ortadaki obelisk.
O obelisk. Çok kalabalık olduğu için uzaktan çekmeye başladım. Aslında dördüncü yüzyılda Konstantin döneminde bir bazilika yapılıyor. Daha sonra o bazilika Avignon Papalı döneminde eskiyince Rönesans'ın, High Rönesans'ın önemli eserlerinden biri yapılıyor. Burada hemen hemen herkesin bir eseri var yani Michelangelo'sundan Rafael'ine, Bernini'sine kadar birçok kişinin yüz yüz yirmi yıllık bir çabasının ürünü ve burayı yapmak için endüljans satıyorlar. Almanya'da Archbishop'un biri, Mainz'in Archbishop'ı sanırım. İşin şeyini çıkarınca, suyunu çıkarınca işte oradan Martin Luther doksan beş tezini nail edecek. Dört tane majör bazilikadan biri bu. Esası değil, yani diğer şeylerden daha bu anlamda prestijli ama en prestijlisi, daha doğrusu katedrali bu değil. Katedral San Giovanni Laterano. Bir bu, bir de Santa Maria Maggiore, bir de San Paolo fuori le Mura, duvarın dışındaki San Paolo bazilikası var. Bu dört bazilika ayrı bir yere sahip. Burada San Pietro'nun mezarını bulmak için kazılar da yapıldılar ve bir takım kemikler bulundu. Bu kemikler de altın izleri bulunan, yani altın tozları bulunan bir şeye sarılı bir takım kemikler bulundu. Aynı zamanda bunlar erguvana boyanmış, erguvan boyası izleri vardı. Bunların San Pietro'nun kemikleri oldu. Bu kemik hikayesi, bu artifact hikayesi, ex voto falan filan, bunlar çok önemli Katolikler için. Dolayısıyla böyle bir şey var. İlk olarak Konstantin döneminde dediğim gibi yapılıyor burası. Daha sonra on beşinci on altıncı yüzyılın başlarında başlayan ve on yedinci yüzyılın başlarında biten bir süreç içerisinde bu bazilika tamamlanıyor. Şimdi burada meydan da çok önemli. Meydanı iki ayrı şeyden yapıyorlar. Fasat Maderno'nun, daha sonradan Bernini'ye veriyorlar ne yapılacak diye. O da iki, iki şey yapıyor. Bak Elif, iki tane girişi iki ayrı şey yapıyor. Şu yarım yuvarlaklar kucaklıyor kollarıyla diye bir hikayesi var. Yani Katolik dünyasını inananları, müminleri kucaklıyor. İçeride de farkında mısın? Daralarak geliyor.
Evet.
Düz değil. O daralarak gelmenin, bakın. İçeriye daha gittiğimiz zaman şeyin hafif daraldığını göreceksiniz. O fasatı daha geniş göstermek için. Çünkü Bernini buna başladığında ne yazık ki buraya da böyle bir sürü şeydi ki buranın bütünlüğünü bozmuşlar. Bir tane çeşme vardı. Hangisi hatırlamıyorum ama bu çeşmelerden biri zaten Maderno tarafından yapılmış. Bir de obelisk vardı. Yani bütünlüğü sağlamak zordu. Bir çeşmede Bernini ekledi ve bu ikili yapıyı, yani arkadan incelerek gelen bir yapı o fasadı daha yüksek ve daha büyük gösteriyor ve şeyi yaptı. Bunu yapmak için burada Bramante çalıştı, Rafael çalıştı. Rafael öldü, ondan sonra Michelangelo içinde çalıştı falan. Sansovino'yu. Rönesans'ın bence ihmal edilmiş. Venedikler çok iyi bilecektir Sansovino'yu. Diyor ki sen gel diyor, Venedik'i terk etmem diyor. Şey de zorla geliyor. Michelangelo da Papa'nın zoruyla geliyor biraz. Şimdi buranın şeyi, buranın doğumu. Duomo değil abi. Duomo İtalyanca doğum demek, yani kubbe demek değil. Duomo Katedrale. Oranın en büyük şeyine Il Duomo diye verir. Genelde bunların Duomo olduğu için mi geliyor? Domus'tan geliyor bence. Latince ev demek. Buranın kubbesi dünyanın en yüksek kubbelerinden biri, yüz otuz yedi metre. İçten yarıçapı da kırk bir nokta kırk yedi metreymiş. Bundan büyük Pantheon ve Santa Maria del Fiore var. Brunelleschi'nin meşhur eseri. Bunu Floransa'dakinden değişik bir şeyle yapıyorlar. Bir özel bir çimentoyla yapıyorlar. İşte çifte şeyle yapmıyorlar.
Çift cidarlı, yani iki tane kubbe gibi yapmıyorlar.
Ayasofya ile karşılaştırmak istersen Ayasofya otuz beş nokta altı metre yüksekliğinde, yüz otuz yedi metrenin yanından bile geçemiyor. Onun yanında otuz bir metre ya da otuz nokta seksen altı içten yarıçapı var. Şimdi bu da düzenlemelerde eliptik bir şekle mi ne gelmiş? Öyle bir şey okumuştum.
Yükseldikçe kubbe daralmak zorunda taşıyıcı olarak.
E, bu obeliskle ilgili bir şey var. Bu obeliski getirirlerken neredeyse devireceklermiş. Sanremo'dan bir balıkçı durumu fark etmiş. Bu yüzden Palm Sunday'de buraya palm getirmek. Palm Sunday'ine bakın artık, yoruldum çünkü yetişmemiz <laughs> lazım. Sanremo'nun ve müzik festivali de yapabilirsiniz. Hayır, öyle bir şey yok. Müzik festivali yapabilirsiniz dememişler ama Sanremo'nun böyle bir imtiyazı var. Tekrar diyorum, en büyük domlardan biri yanılmıyorsam. Bir tek Pantheon'la Santa Maria del Fiore geçiyor. Bakacağım, alta yazacağım şimdi. Uydurmuş olmayayım. Bu açıdan çok önemli bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. Bu trapezoid bir şekilde meydanı, Bernini tamamlıyor. Sonra da kucaklarını açacak şu bölgeyi bize getiriyor. Evet işte yedinci Pius Pontificem Maximum Fecitan yirmi iki. Latince harfleri söylemek çok zor. Her neyse, Papalığın yirmi ikinci senesinde Pontifex Maximus yirmi iki senesinde iki yedinci Pius burayı yaptı diyor. Zaten her yerde görüyorsun, bunlar kolay Latinceler. Ekipten koptuk. Nereye giriyoruz? Sistine Chapel'e mi giriyoruz? Şimdi Sala Rotonda'dayız. Tam Pantheon'la aynı ölçüde yapılmış bir nevi onun tekrardan anılması gibi. Yuvarlak, çünkü muhteşem bir yuvarlağı temsil ediyor. Doğumu da aynı onun gibi. Bakın okulusu da var ama okulusu kapalı. Bunlar uyanık. Yerler mahvolmasın diye. Halbuki bunlara su gelse daha şey. Bu Zeugma'dakilere benziyor bak.
Evet.
Orada da bu yere yapılan şeyler bazen havuz için yapılıyor ve bu geometrik şekiller bazen su dolu olduğu mu hareketleniyor. Zeugma'da öyle görebilirsiniz. Burada da bence sürekli böyle deniz hayvanları falan. Pegasus mu bu? Deniz Pegasus'u. Benzer bir mantık kurulmuş olsa gerek ama tepeyi kapatmışlar. Belki zamanında çıktı, bilemiyorum. Evet, Sistine Chapel'i bitirdik ve Sistine Chapel'i gösteremedim çünkü içeride çekim yapılmıyordu. Bazı uyanıklar yapmaya çalıştı ama sonuçta kutsal bir alan. Ee, normalde böyle içeriye girip çok kalabalık turistik yerlerde bir şey görmeyi tavsiye etmiyorum. Ama Sistine Chapel'i tavsiye ederim. Çünkü üç boyutlu, hakikaten yukarı bakınca üç boyutlu gözüküyor. Çünkü Michelangelo bir heykeltıraş olduğu için heykellerde yaptığı gibi o kasları işte ne bileyim perspektifte falan da göstererek hem gerçek bir heykel gibi çiziyor. Yani kaslar, kontrapostosu falan, yani çok dinamizmi e, veriyor mekana. Birçok şeyi farklı yapıyor. Hem Last Judgment'ta hem Sistine Chapel'de. Sistine ya da Sacellum Sixtinum'u, yani Sistine Chapel'inde çekim yapmak mümkün değildi. O yüzden yapamadım. Yasaktı. Ama büyük eziyet olsa da oraya ulaşmak ve çok duramıyor olsanız da hakikaten o üç boyutlu şeyi görmenizi isterim.
Böyle tromplöy falan da değil yani. Yukarı bakınca hakikaten üç boyutlu şey gözüküyor. Mutlaka deneyin. Şimdi bahçesindeyiz. Hakikaten öldüm yani, bacağım sekti. Ben yaşlanmışım abi. Instagram'da gördüm. Male hormonlar azalıyormuş kırklardan sonra. Plummet ediyormuş. Demek ki öyle oldu herhalde. Eskiden yorulmuyordum. Yoruluyorum.
Şöyle geziverdik.
Ne yapıyorsun amına?
Gel bakayım hocam.
<laughs> Gereksiz coşkumuzla. Burada mısın? Oğlum ne yaptın? Şampanya falan açtırmışsın ya. İşte arkadaşlar. Bilkentli arkadaşınız olunca kendi kendine şampanya, <laughs> kendi kendine romantizm yaşıyor ya. Sen nasıl bir manyaksın ya.
Bırak lan eski şampanyası. Hocam geliyor diye yaptım. Hocam geliyor diye yaptım.
<laughs> Ay. Neyse gençler, şimdi kültür zamanı değil. Artık başka işlere yöneliyoruz bundan sonrası.
Oğlum sen kime konuşturtuyorsun beni, manyak mısın lan?
Two hours later.
Anlat ulan anlat. Gerçekleri.
Anlaşılır, anlaşılır. Herkes bilsin, herkes öğrensin yani. Bir sır olarak kalmasın bu tarihin karanlık sayfalarında. H S B C'nin bombalandığı gün sabah saat on suları benim sevgili ev arkadaşım böyle ters dönmüş tavşan gibi yatıyor. Gittim uyandırdım. Emrah kalk diyorum, bankayı bombaladılar. Emrah bana cevap, sarma mı yemeye gitsek? Karnı acıkmış, sabah beşte yatmış. Emrah diyorum, bankayı, bankayı bombaladılar. Ya diyor sarma var güzel diyor. Yapıyor diyor, yaprak sarma diyor.
Uf. Ay. Yusuf benim eski ev arkadaşım arkadaşlar. Hakkımda bildiği gerçek.
Bir buçuk, bir buçuk yıl aynı evde yaşadık.
<laughs> ve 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 sadece Civilization.
Sırlar bende baki. Hani böyle altına yatırım yaparsın, güzel zamanı beklersin ya satmak için. Onun için böyle zirveye ulaşmasını bekliyorum malzemeyi vermek için piyasaya. Böyle erken elden çıkarmayalım diyorum. Harcamayalım diyorum malı güzel zaman.
Zamanımı bekliyorum.
Tabii en iyi zamanda. Bana gel yoğurtlu sarma yemeye gidelim dedi sabah saat on buçuk.
Görüşmek üzere.